Oyunu başlatıyor. Tallinn'de maç başladı. Volkan kaleci vuruşunu kullandı. Burak düşüncesi. Top sekti. Burak gitti. Ceza sahası önü. Burak açıyı kaybetti. Rizzoli korneri gösteriyor. Caner'den Gökhan'a. Gökhan Töre. Mehmet kaleye baktı. Vurdu dışarıya. Mehmet Topal'ın vuruşunda dışarıya gidiyor top. Caner topun başında. Caner aşırılan top. Son anda direğin yanı. Hakeme baktım yine. Bir korner daha diyor Rizzoli. Tehlikeli kullandı milli takım korneri. Vasilyev. Zenyov. Çok çabuk bir atak girişimi. Vasilyev kaleye baktı Volkan. Solda Selçuk. Pasını verdi. Umut döndü. Umut kaleye vurdu, uzandı kaleci. Paraiko uzanıyor, alıyor topu. İyi döndü Umut. Paraiko yer tutuyor, uzandı ve aldı. Hemen solda Arda. Pas Burak'tan Caner'e. Ceza sahası öncesine yakın Caner. Topla gitti. Yan çizgiye geldi Caner. Çevirdi, ceza sahası, gol! Beklediğimiz gol! Beklediğimiz gol geliyor. Umut Bulut. Türkiye Tallinn'de bir sıfır önde. Türkiye bir sıfır öne geçiyor Tallinn'de. Ceza sahası yan çizgisi. Sol kanat. Topla ilerleyen Caner. Top yükseklik kazanıyor. Kale sahasının önü. Umut vuruyor kafayı. bir sıfır öne geçiyor milli takım. Fatih Terim görüntüde. Çok adamlı ilk kez geldiler. Şimdi pas sağ kanada. Oyama. Ceza sahası içi Oyama. Çeviriyor Volkan. Henrik Oyama atağı geliştirdi Estonya'da. Sağda Oyama zorlayan bir oyuncu görüntüsü. Pasını verdi. Vasilyev. Ceza sahası içi Volkan. Zor bir toptu. Son anda döndü. Dimitriyev. Gökhan Töre topla buluştu. Kaleye baktı. Yerden vuruyor, uzandı kaleci. Paraiko korner. Gökhan Töre. Dakika kırk. Selçuk. Mehmet Topal kaleye baktı, kalecinin kucağına. Paraiko. Volkan. Umut kafayla indirdi. Töre bıraktı. Burak karşı karşıya. Burak gol! Bizi rahatlatan gol. Burak'ın golü. Türkiye Tallinn'de iki sıfır önde.
Umut, Gökhan Töre asisti yaptı. Burak ayağının içi topu ağlarda. Estonya sıfır, Türkiye iki. Gökhan Töre ve Burak. Umut'la başladı. İkinci gol öncesi Gökhan Töre ve Burak topu ağlara gönderiyor. Ayağının içi iki sıfır. Selçuk, Burak vurdu kafayı dışarıya. Üçüncü gole çok yaklaştı milli takım. Burak'la. Selçuk kullanıyor serbest vuruşu. Burak topu bekledi. Yükseldi, kafayı vurdu. Dışarı gitti top. Pas sağ kanada. İki Gökhan yine çıktı. Gökhan Töre ceza sahası içine. Kafa pası kalecide kalıyor. Paraiko. Gökhan Gönül. Ceza sahası içine geldi top. Topun gelişine Volkan uzandı. Alexander Dimitriyev. Rizzoli. Temas yok diyor Estonyalılar. Korner bekledi. Selçuk. Umut ceza sahası içi kaleci çıktı kapattı. Paraiko. Selçuk, Umut kontrol etmek istedi. Paraiko çıkıyor kalesinden, alıyor topu. Alper. Alper mücadeleyi kazandı. Olcay. Kaleye doğru kaleci uzandı. Paraiko. Olcay iyi düşündü kaleye. Şöyle baktı. Kaleci Paraiko. Klavan. Umut ve Burak'ın golleri. Tallinn'de iki sıfır kazanıyoruz sevgili futbol severler.